Reis, sahte içkiden ölenler var. Yetkililer de bu konu hakkında sahte içki içmeyin, bandrollü için diyor. Sen bu konular hakkında ne düşünüyorsun?
Abi yetkililer diyor, haberler diyor, biz de izliyoruz ama yemin ediyorum vallahi billahi tallahi işte bu millet de şahit. Yetkililer yalan söylüyor, haberler yalan söylüyor. Hepsi yalan söylüyor. İşte kanıtlarıyla burada sayacağım. Sahte alkol, sahte içki değil. Bütün içkiler, o için dedikleri, bandrollü, orijinal dedikleri içkilerin hepsi de öldürüyor. Hatta sahte olmayan içkiler sahte olandan daha fazla öldürüyor. Sahte olanlar gizli kapaklı üretiliyor, az üretiliyor. Ama sahte olmayan, bandrollü olan her yerde üretiliyor, her yerde satılıyor ve bunları içenler daha çok olduğu için sahte içkiden daha çok bandrollü, orijinal içkiden insanlar ölüyor. Bunları buradan ben delilleriyle şimdi göstereceğim abi, halkımız da görsün. Şimdi sahte içki içmeyin, sahte içki ondan sonra alkol öldürüyor diyorlar. Şimdi arkadaşlar soruyorum, çevrenizde, etrafınızda binlerce, milyonlarca insanlar biliyoruz, tanıyoruz. Ne yapıyorlar? İçkiden ölüyorlar. Peki bunların içtikleri içki hep sahte içki mi? Bandrollü, orijinal içki içmiyorlar mı? İçiyorlar. Ne demek bu? Yalan arkadaşlar. Sahte alkol de öldürüyor. Sahte olmayan, orijinal olan, bandrollü olan alkol de öldürüyor arkadaşlar. Bakın şimdi size Yeşilay'ın istatiklerini söyleyeceğim ben size. Belki yalan diyecekler, palavra diyecekler. Bülent abiden rica ediyorum. Ekran resmini de ben konuşurken oraya koysun ki bize iftira atmasınlar, konuşmamızı karalamasınlar. Bakın arkadaşlar, yaklaşık korona çıkalı ne kadar oldu? Bir sene oldu. Bir sene içinde dünya genelinde koronadan ölen insan sayısı ne kadar? 1 milyon 150 bin. Bir sene yakın oldu çıkalı, 1 milyon 150 bin insan koronadan ölmüş. Şimdi arkadaşlar Yeşilay'ın istatiklerini söylüyorum. Sahte alkol değil, orijinal bandrollü alkolden bir senede dünya genelinde ölen insan sayısı kaçmış? 1 milyon mu? Çıkın arkadaşlar, arttırın. 2 milyon mu? Arttırın. 3 milyon mu? Arttırın. 3,5 milyon. Koronadan bir sene içinde ölen insan sayısı 1 milyon 150 bin. Dünya genelinde içkiden ölen insan sayısı ise 3,5 milyon arkadaşlar. Aman sosyal mesafe, aman maske, koronadan sakının. Alkol serbest. Sahte içkiden sakının. Arkadaşlar bandrollü alkol de öldürüyor, bandrolsüzü de öldürüyor. Dünya geneli ben istatikleri söylüyorum size. 3,5 milyon insan alkol yüzünden ölüyor. Hangi alkol? O bandrollü dediğiniz, o orijinal dediğiniz alkolden ölüyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Tedbirimizi alacağız. Tedbirimizi nasıl alacağız arkadaşlar? Ben Müslümanım. Ben zaten içmiyorum. Benim içmemem için birilerinin ölmesine gerek yok. Benim içmemem için Allah'ın haram etmesi yetiyor bana. Allah Maide suresi 90. ayet-i kerimede Alkol için, içki için risun min ameli şeytan buyurmuş. Pislik demiş ya. Kur'an'da apaçık ayet Maide 90. Bakın oraya. Allah orada fala, ondan sonra içkiye, kumara hepsine ne demiş? Pislik demiş. Feçtenibuhu leallekum tuflihun diyor ayet. Uzak durun diyor Allah, kurtulursunuz diyor. Ben Allah'ın sözünü dinliyorum. Ben zaten içmiyorum. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Sakınmamız lazım. Önce Rabbimize itaat etmemiz lazım. Korunmamız lazım. Bakın alkol sadece böyle öldürmekle yetinmiyor. Alkolün insan vücuduna gene araştırmalarda 200 tane hastalığa sebep olduğu tıbben kanıtlanmıştır. 200 hastalığın sebebine alkol yol açıyor arkadaşlar. Başta gırtlak kanseri, pankreas kanseri, ondan sonra mide kanseri, ondan sonra siroz, bunama al başını gidiyor. Bu kadar hastalığa sebep oluyor ama koronaya tedbir alın, koronaya böyle yapın, almayın demiyoruz. Tabii ki tedbir alacağız. Bakın yanlış anlaşılır, yanlış yere çekerler. Tedbir alacağız ama korona bir yılda 1 milyon insanı öldürüyor. Sahte alkol değil, orijinal alkol yılda 3,5 milyon insan öldürüyorsa bundan daha çok ona önlem almamız lazım arkadaşlar. Başka alkolün yol açtı. Gene istatikleri ben okuyayım. Yeşilay'dan okuyacağım. Bülent abi de ekran resmini göstersin. Buradan başka nelere sebep oluyor? Bakın alkolün sebep olduğu cinayetler dünya genelinde %85 cinayetlerin sebebi alkollüyken oluyor. Alkol sebep oluyor. Irza tecavüzün %50'si alkollüyken oluyor. Şiddet olaylarının %50'si alkollüyken oluyor. Trafik kazalarının %60'ı alkollüyken oluyor. Kadına şiddet olayların, yuvaların yıkılması, çocuklarının babaları tarafından dövülmesi, hanımlarının dövülmesi alkol yüzünden oluyor. Alkol bu kadar cinayete sebep olurken sadece sahte alkolü suçlamak, sahte alkol öldürüyor, yuva yıkıyor demek nedir? Yalandır, iftiradır arkadaşlar. Ben buradan Müslümanlara sesleniyorum. Sahtesinden de orijinalinden de sakının. Allah haram etmiştir, sakınalım arkadaşlar. Bazı Müslümanlar diyor ki içiyorum. İçiyorum ama diyor az içiyorum. Kardeşim Allah haram etmiş. Az iç çok iç demiyor ki, Allah sana içme diyor. Yani sen diyorsun ki ben az zina ediyorum. Haftada bir zina ediyorum. Haftada iki zina ediyorum. Bunu demekle içkiyi az içiyorum demek ne demek? Aynıdır kardeşim. İkisi de haram. Adam diyor ki ben içiyorum, kimseye zararım yok. Arkadaş zina edenin de kimseye zararı yok. İntihar edenin de kimseye zararı yok. Ama bunlar haram mı? Haram. Bu alkol haram mı? Haram. Yapmayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Biz Allah'ımızın, Rabbimizin sözünü dinleyeceğiz. Dünya genelinde sağlık örgütlerinin tespitiyle iş sabitlenmiştir. Allah için sahtesinden de orijinalinden de kaçınalım kardeşlerim.